Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi bana yalanlar söylüyor mu sorusunu cevaplandırıyor olacağım sizinle bugün. Evet, şöyle deste seçmeli bir video olacak. Hemen gösteriyorum. Bir tanesi yeşil papatyamız, birinci destemiz olacak. İkinci destemiz de baykuş olacak canlarım. İkisinden birine odaklanın bakalım hangisi sizi kendine doğru çekiyormuş acaba? Çekilemiyorsanız ikisini beraber güzel güzel dinleyin ve en çok size uyuma gelen hangisi ise <clears throat> onu alıp kabul edebilirsiniz demek istiyorum. Benden bireysel bakımlar da almak istiyorsanız da WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamlı gelmesini istiyor ve bekliyorsanız kanalımı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve bana bol bol da yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Ben çekildiğiniz varsayıyorum. Hemen papatyamızla açılıma başlamak istiyorum. Gel bakalım. Yalanlar söylüyor mu bu size? Toprak dokuzlusu. Hava kraliçesi ve toprak kralı. Şimdi canlarım söylüyor. Özellikle işine gelmediği konular olduğu zaman profesyonel de çok rahat yalan söylediğini söylüyor bana buradan kartları ve siz de buna hiç güvenmiyorsunuz ve hep sürekli hep bunu takip ettiğinizi, bu kişiye karşı çok fazla işkillendiğinizi, kuşkulandığınızı bana buradan kartlar gösteriyor. Hele ki çapkın bir insan olduğunu görüyorum. Çapkın, flörtöz, flört etmeyi, topluluk halinde olmayı çok seven bir insan var ve mesela biriyle niçin konuştuğunu veya neden o konuşmadığını çok rahatlıkla yalanlar söyleyerek size söyleyen bir insan. Mesela diyor ki ben onunla o şekilde konuşmadım ama halbuki yani senin anladığın gibi konuşmuştur. Ama bunu sürekli inkarlayan, yalanlayan bir insan olduğunu görüyorum. Ve sonra da seni kabahatli bulan da bir insan olduğunu kişinin kartları göstermekte. Bu tabloya baktığımda ama çok çapkın bir insan bu. Ve çok flörtöz ve hep bunun yüzünden yalan söyleyen bir insan var. Ama siz yemiyorsunuz. Siz yemiyorsunuz ve hep gözünüz kulağınız bunun üstünde olduğunda bahsetmek istiyorum. Dünya kartı, toprak şövalyesi ve toprak onlusu.
Çok mantıklı insan olduğunu görüyorum ve kartlar diyor ki sen bununla evlensen bile, yuva kursan bile veya halihazırda evliysen bile ne? Sürekli diyor ki bana kartlar burada kendini düşünecek bir insan var. Kendini, çevresini, kendi koşullarını, kendi şartlarını, kendi çıkarını, sürekli kendini düşünebilecek bir insan olduğunu ve senin buna göre bir şeyler yapman gerektiğini kartlar gösteriyor. Mesela evli değilsen bunları göz ardı etmeyerek evlenmeli miyim gibi veya bir birliktelik halindeysen acaba ben bunu çekebilir miyim ne kadar süre daha gibi düşünmen lazım olduğunu görüyorum. Çünkü burada huylu huyundan vazgeçmeyecek bir insan olduğunu ve seni belli bir dönem sonrasında ben zaten böyle bir insandım, sen beni bu şekilde kabul ettin, ben sana bir şeyleri zorla yaptırmadım, zorla senin hayatına girmedim gibi gibi bahaneler bulacağını ve seni kabahatli bulacağını bana buradan kartlar gösteriyor. Ve çok bencil, çok çıkarcı bir insan olduğunu görüyorum. Tekrar söylüyorum. Yani derler hem pastam doysun hem kan, hani aman hem karnım doysun hem yanımda işte şimdi tatlım pastam dursun derler ya. Bu insan bu olduğunu görüyorum ve sürekli siz kavga çıkardıkça da sizi kabahatli bulacağını kişinin kartları göstermekte. Burada Boğa, Başak, Oğlak, bir de Aslan, Yay ve şimdi burada baktım totalde bir de Koç burcunun kartı, bir de Kova burcunun kartını görüyorum. Sizin ya da onun doğum haritanızda olabilir demek istiyorum bu deste için. Gel bakalım. Şimdi Baykuş için bir bakalım. Yalanlar söylüyor mu peki bu kişi size? Hava kralı, toprak sekizlisi, hava beşlisi. Ha, bak şunu söyleyeyim, bu insan çok dürüst. Özellikle hayatını dürüstlük ilkesiyle yönetmek isteyen ve çok nasıl diyeyim sana, yani bir birliktelikte, bir ilişkide düzgün gitmesini istiyorsa ve düzgün gidilmesini de bekliyorsa diyor, karşı taraf istiyorsa diyor, bana dürüst davranacak diyor. Yani sana şöyle söyleyeyim, yalanı sevmeyen bir insan ve yalanı direkt gördüğünde çok fena kavga yapmaya ve ağzını çok fena bozmaya çok fazla müsait bir insan var. Yani yalanı çok iğrenç bir şey görüyor bu, söyleyeyim. Yalandan nefret ettiğini görüyorum ve diyor ki hani her şeyi sineye çekerim ama yalanı sineye çekmem. Çünkü salak yerine konmak en nefret ettiğim şey diyor, söyleyeyim ve çok resmi bir insan.
Hani kendini çok iyi şey yapmış bir insan, bu koordine yapmış bir insan. Donanımlı bir kişiliği var. Yani hem kariyerinde güçlü, kuvvetli veya kendi isminden çok fazla söz ettiren bir kişiliğe benziyor. Ama hani derler ya böyle konuşur konuşur da lokmayı ağızda bırakır. Yani yerinde ve çok ağır konuşan bir insan olduğunu görüyorum kişiye baktığımda. Söyleyeyim. Ama bu insan için yalan noktası olmadığını görüyorum. Ve tekrar belirtiyorum. Karşı tarafta yani sizden yalan veya saygısızlık gelecek olursa bu ilişkiyi bitiririm. Ve çok da intikamcı, yani yapılanı da unutmayan bir insan olduğunu görüyorum. Hayır bak bu yalan söylemeyen bir insan var. Aksine neyse gizli saklı hiç sevmeyen ve direkt kavgada da olsa her şeyi söyleyen bir insan bu. Ama şöyle bir şey var, haksızlığını kabullenmek istemiyor. Hani haklı çıkmak için mesela kavga çıkarmak veya haksızsın diye üstüne gittiğinizde sinirlenen bir insan var. Hani ne istiyorsun, dürüst davranmak da kabahat mi gibi. Ama ya hani yalanı sevmeyen, hiç haz etmeyen ve intikam almaya çok fazla müsait bir insan olduğunu görüyorum. Çok aynı zamanda bu dangala patavatsız, yani bunun aslında böyle kırıcı olması bir yandan iyi. Hani yalanlarla dolu bir düş yerine yani sert şeyler daha makul bence, gerçekler. Yalanı hiç sevmiyor. Bak bu tekrar belirtiyorum. Yalanı gördüğü anda direkt midesi bulanıyor ve karşı tarafa çizgi çeken bir noktada. Tekrar tekrar söyleyeyim. Kova, aslan, yengeç, akrep burcunun kartı var. Ve bak bir daha belirtiyorum. Bana yanlış yapanı asla unutmam ve elbet bir gün intikam alırım diyen bir insan var. Ben kimseye yanlış yapmıyorsam, yerimde doğru duruyorsam bana da kimse yanlış yapmayacak diyen bir düşünceyi benimseyen bir insan var. Söyleyeyim. Ben herkese karşı netim, dürüstüm, şeffafım diyor ve bana da öyle gelinmesini istiyorum diyen de bir profil çiziyor. Bu kişi bilginiz olsun demek istiyorum sizlere. Evet canlarım benim, açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın diliyorum.